Neden yapalım bunu?
Neden yapıyor? Çünkü güven testi. Bak adam çıkartıyor, bak helal olsun. Sen de çıkart. Ben zaten sizden pek bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Gayet tatlı bir çifte benziyorsunuz. Böyle WhatsApp, Instagram, ne bileyim TikTok. Bak al hemen telefonu, bir şey siliyor olabilir. <laughs> Kurcalayın bakayım ne çıkacak. Yok bir şeyler. Böyle WhatsApp, WhatsApp.
Pazar günü kimle buluştun?
Ne olmuş?
Ne zaman yazdın sana?
Ne, kim yazmış?
Ya
Ne olmuş?
Gülşen niye söylemedin?
ne yapayım yani? Siz kızardın diye söylemedim.
Gülşen şimdi değil mi o?
Ne olmuş ya? Tamam. İyi günler, ben kaçtım.